Mehmet Ali şu arkasını kaldırıp bir bana.
Burayı sıkar mı? Ha? Dur.
Yönlendirme yapın, gel gözünüzü görün.
Dur bir dakika. Hiç elleme orayı. Bunun ucu nerede lan? Şu taşı niye orada? Hazır mısın?
Ben, ben bir şey yok.
Ya öyle manyak bir...
beş altmış dört yere neydi?
Heykeltıraş Furkan Ekici, Arapgir Belediyesi'nde çalışıyorum. Kültür İşleri Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Ee, şu an yaptığımız çalışma üç ay sürdü. Ee, Atatürk'ün dört buçuk metre polyester ve kalıp tekniğiyle yapılan Türkiye'nin en büyük Atatürk maskı. Ee, Kuluncak Belediyesi talep etti seyir terası e, projesi için. E, dört kişilik bir ekiple üç ay süren bir aşamadan tamamlandı. E, tahmini on beş ya da yirmi gün içerisinde de montalamayı düşünüyoruz. Yerine yerleştirmeyi düşünüyoruz. Ee, Arapgir El Sanatları Atölyesi, e, Kültür ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne bağlı e, El Sanatları Atölyesi'nde e, çıkmış olan bir çalışma. E, bu anlamda hem ekip arkadaşlarıma, Arapgir Belediye Başkanı'na ve Kuluncak Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. Böyle bir çalışmada bizi e, tercih ettikleri için. Bunun e, birden çok aşaması var. İlk başta demir iskele kuruluyor. E, daha sonra yedi tonluk bir çamur yığdık. yedi ton tuttu çamurun ağırlığı. E, bu çamurla modelaj dediğimiz ilk başta şeklini verdik. Yani Atatürk'ün e, yüzünü e, yerleştirdik. Daha sonra e, kalıp ayrım yerlerini belirledik ve yirmi parçadan polyesterle kalıbını aldık. Daha sonra da tekrardan içine kalıpları birleştirip temizledikten sonra içini tekrardan döktük, kalıpları birleştirip. Şu anda zaten bu aşamadayız. Dördüncü kat e, dökümü tamamlamış olduk bugün. E, içinin demir aksamlarını yerleştireceğiz. Daha sonra da montalamak üzere e, Kuluncak'a götüreceğiz. Demir ve betondan yapılmış e, bir iki tane var. E, iki tane, bir tanesi İzmir'de var, bir tanesi Antalya'da var. E, kalıpla yapılan e, ben duymadım. Yani polyester ve kalıp tekniğiyle yapılanı e, henüz duymadım, görmedim yani. E, ben ilk diye biliyorum ama varsa da bilmiyorum. Yani şu an bu kadar büyüğü yok diye biliyorum. dört buçuk metre.
Demirini yaptım. Bak dökeceğim. Şimdi çıkaracağım şimdi.
Furkan, şimdi nereden gidelim?
Şimdi bir üstten gireceğiz.